Ee, merhaba. Bugün e, Emine'nin e, işi için Bayrampaşa Hali'ne gidiyoruz, değil mi aşkım? Bayrampaşa Hali. Bayrampaşa Hali'ne gidiyoruz. Ee, oradan alıcı, toplu alacağımız şeyler var. Ee, işte birazı kışlık hazırlık, birazı ticaret diyelim. Ee, şimdi burada annemleri bırakıyoruz. Ee, Reyhan'la annemi eve bırakıyoruz. Annemlerin evine. Sonra biz e, Emine'leri almaya gidiyoruz. Emine'yi ve babasını. Ondan sonra da Bayrampaşa Hali'ne gideceğiz. Ee, toplu bir alışveriş olacak sanırım. Bakalım nasıl bir gün yaşayacağız. Çek göbeği, çek göbeği. Çek. <laughs> Hemen göbeğini çekti. Göbeğiyle dalga geçilmesinden hiç hiç hoşlanmıyor. Tek hassas noktası ve benim tek dalga geçtiğim yeri göbeği. Emine benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Şimdi onun yanına gideceğiz annemleri bıraktıktan sonra. Ee, İnşallah trafik yoktur. Bugün cumartesi.
Belki olmuşsun
Cumartesi mi pazarı?
Cumartesi pazar.
Evet, Emine kankimle buluştuk. Şimdi hale geldik.
Evet.
İlk defa bu hale geliyorum.
Kimçi alacağız. Kimçi.
Kimçi.
Gel gel gel.
<laughs> Arkadaşın Instagram'da kimçici sayfası var. Eğer Kore yemekleri seviyorsanız, Kore turşuları seviyorsanız, Asya yemeklerine hayransanız lütfen sayfasına bir göz atın.
Tabii ki seviyorlar. Seviyorlar. Sevmeliler. Acıktım sabah sabah.
Danmujisi şahanedir. Kimçisi çok güzeldir ki. Ben onun tarifiyle kimçi yapıyorum arkadaşlar.
Dillere destan.
Ama tarifini benden başka kimseye vermiyor.
Gizli tarif.
<laughs> Çünkü ben kankasıyım.
Aynen.
<laughs> Aa, şimdi geldik.
Aynen.
Mesafe mi? Ne mesafesi?
Koruduk.
<laughs> Bütün aşılarımız yapılı.
Ay. Köpek gibi. Ben birini ısırdığım zaman annem diyor ki merak etmeyin aşıları tam.
<laughs> Şimdi ne alacağız?
Ay.
Çin marulu alacağız ve Çin turbu alacağız. Abo! Evet, birinin biberleri yere fırladı. Kasa yere düştü. O yüzden öyle tepkiler verdik. Şimdi Çin marullarını bulduğumuzda tekrar video çekeceğiz. Abi sürekli niye ekrana giriyorsun?
Bir kameraman beni çeker.
<laughs> Bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, burası böyle bir yer. Ve şu an tropik meyvelerdeyiz. Ya tatlı patates var. Sen tatlı patatesi kasayla alabiliriz, evet. Ejderha meyvesi. Mango, ananas.
Satılmış onlar ya. Sahibini bekliyorum.
He. Evet, e, Çin marullarımız satılmış.
Oradaki abiye de soralım da.
Gördüğünüz gibi Habibe acı biber, e, Emine'ye Çin marulu, anneme Çin turbu, bana frambuaz. <laughs> Alacağız.
O fark ettin mi? Geçen seneki gibi şeyli. Ee, çok yerli.
Evet, burası böyle bir yer arkadaşlar. Gelmeyen, görmeyen, bakmayan varsa.
Şuraya soralım bir de arkaya.
Ha orada gördük. Şey yapalım, ondan sonra arkadaki yere soralım.
Evet. Emine kimchi yapacağı için çok heyecanlı. <laughs> Emine babası. <laughs>
Bu işleri çözdük. Aslında geçen seneden bir hatırlamalıydım. Hani arayıp ayırmak gerekiyor. Yoksa bazen bulmak zor oluyor.
Hmm.
Geçen sene de buradan almıştım ve çok adamımıza ayırdıklarından hiçbir şey yapılmazdı yani. O derece çok berbattı.
Hmm. Evet, burada var. Kasa başına üç tane ya da dört tane düşüyor sanırım. Emine kasayla alıyor genelde. iki ya da üç kasa sanırım.
Ne kadar ne kadar bu şeyler? Kasası. Ne kadar? on üç lira. Tamam, bir kasa al.
Evet, kasası on üç liraymış. Yani üç tanesi on üç lira oluyor. Pazarda çok çok daha pahalı. O yüzden buradan alıyoruz.
Üç kasa alalım ya.
üç kasa mı?
Aha, sen de alacaksın.
Evet, patron çıldırdı. <laughs>
<laughs>
Emine çok mutlu. Yaşasın.
İndim. Ay çok sevindim valla. Hadi şimdi bunları taşıyalım.
Hadi arabayı taşıyoruz şimdi marulları.
Eşya almayacak mıyız önce?
Ha? Çantaya koyayım.
Çin turbu falan almıyor muyuz?
Kasaları.
Çin turbu da
Kasaları taşı.
Bak.
bakacağım ya sanki.
Ne?
Çin turbu da bakacağım.
Direkt taşıyalım mı, poşete mi koyalım? Kasayla mı koyalım, poşete mi?
Kaşa kasayla kasaya koyalım.
Kasa.
Değil mi Sayancığım? Şu fişi al, yoksa benim elimde mındar oluyor.
Hı hı.
Sen kasa taşı da Sayancığım, ben çekeyim değil mi?
Ben bir kasa daha taşıyabilirim.
Evet.
Baba sen taşıyabilecek misin? Şimdi bu hallerde şey yapıyorlar.
Heh.
Atılan sebzeleri toplamaya gelen teyzeler oluyor. Böyle çingeneler de oluyor bazen.
Evet.
Ondan sonra onlar gibi biz de şu an <laughs>
Topladık nevaleyi diyorsun.
şey gibi hani herkesin elinde ya bir tane kasa gidiyor öyle. Bir gün babamı bekliyorum böyle. Elimde poşetler. Gene iki üç kasa aldık. Ondan sonra teyze de beni hani böyle poşetlerle görünce kendi gibi sandı. Hani böyle onlar gibi alıyorum sandı. Bak diyor şurada diyor atılmış da sebzeler var diyor. Git onları al oradan <laughs> diyor. Dedim yok sağ ol teyze.
Bana bunlar yeter teyze.
Aynen aynen.
Evet, şimdi ben ayağımdan fazla yürüyemediğim için ee, biz biraz alışverişe erken veda ettik. Emine ile babası şalgam suyu yapmak için mor havuç almaya gittiler. Biz sadece avokado aldık. Ya annem ee, Japon turbu istemişti ama yok. Şu an burada yok yani. Yani ya metroya bakacağız ya Carrefour'a bakacağız. Oralarda vardır muhtemelen. Ya geldi hemen bitti ya da hiç gelmedi.
Bilmiyorum ama şu an ayağım ağrıyor. <laughs> Çok yürüdüm çünkü ve burası aşırı kalabalık. Yani daha fazla kalabalık olmadan çıkmak lazımdı. Çıktığıma şu an şükrediyorum. Hemen eve gidip kendimi kırklamak istiyorum ama mümkün olur mu bilmiyorum tabii ki. Kolonya nerede? Heh. Ondan sonra cıma. Ya burada her şey var. E, kışlık alışveriş için domates, biber, fasulye, turşular için kerekler, lahanalar falan filan. Ama pazarlarda da gayet uyguna ve ucuza her şeyi bulabiliyorsunuz. Ben bir pazarcıyım. <laughs> Pazarcıyım derken pazara gitmeyi çok severim. Her şeyi pazardan almayı çok severim. Ee, çok öyle marketten almayı sevmiyorum. Pazara gidip dokunmam, seçmem gerekiyor. Ee, bence en güzeli.
<laughs> Nasıl da yapamıyorum.